Brangus ırkı bin dokuz yüz on ikide Amerika'daki yetiştiriciler tarafından yüzde kırk Brahman ırkı, yüzde altmış Angus ırkı sığırdan oluşturulmuştur. Buradaki amaç Angus kadar karkas özelliği ve güçlü yapı, Brahman kadar zor şartlara dayanıklılık, yüksek döl verim özelliği ve birçok sığır ırkından daha gelişmiş annelik içgüdüsünden faydalanmaktır. Louisiana'daki bir araştırma merkezi sonuçlarına göre yaz aylarında brangus inekleri kilo artışı gösterirken Angus ineklerde kilo kaybı görülmüştür. Böylece brangus ırkının nemli iklimlere daha yatkın olduğu ortaya çıkmıştır. Doğan buzağlar daha dayanıklı ve daha yapılı doğarlar. Brangus ırkı sıcağa ve nemli havaya karşı kendini ispatlamıştır. Görünüm ve verim özellikleri. Rengi siyah veya kırmızıdır. Erkek ve dişileri doğuştan boynuzsuzdur. Annelik içgüdüsü çok iyidir. Zor şartlara dayanıklıdır. Yüksek döl verim özelliği vardır. Sakin ve uysal yapılıdırlar. Canlı ağırlık erkeklerde on iki aylık altı yüz on beş kilogramdır. Doğum ağırlığı kırk kilogramdır.